Evet, bir önceki dersimizde title etiketini öğrenmiştik. Şimdi title etiketiyle ilgili şöyle bir açıklama da yapmak istiyorum. Derslerimiz içinde böyle açıklamalar da yapmayı düşünüyorum. Şimdi title etiketi Google SEO açısından oldukça önemli. Biz bir Google'da arama yaptığımızda Google'un baktığı en önemli yerlerden bir tanesi title etiketi. Buradaki vereceğimiz isim oldukça önemli. Buraya rastgele isimler vermememiz gerekiyor. Boş bırakmamamız gerekiyor. Yani bir SEO çalışması yapacaksak, hangi çalışmayla ilgili çalışma yapmak istiyorsak burada o kelimelerin kullanılması oldukça başarılı. Yani safe link dediğimiz, yani yazılışı şu şekilde, yine internette aratabilirsiniz. Safe link dediğimizde bunların şöyle yazıyor, pardon. Safe link dediğimizde Google'da aramaların nasıl olduğunu, yani nasıl çıktığını şöyle bir gösterelim, safe linklerin ne olduğunu. Bunu en iyi bir haber sitesinde bakabiliriz. Mesela bir haber sitesini açıyorum. Yine aynı siteyi açtım. Rastgele bir tane yazıya tıklayacağım. Alex imzayı attı diyor. Bakın şuradaki ve Alex imzayı attı safe link'e örnek. Bakın burada ve Alex imzayı attı. Başlıkta ne varsa aynı şey oraya gelecek. Şöyle geri gelelim bir tekrar bir daha. Başka bir habere tıklayacağım. Daha uzun bir haber var mı? Bakalım bu neymiş? Evet, bakın Cumhurbaşkanı bile karısını zehirletebiliriz demiş. Bakın şuradaki başlığın aynısı buradaki alana geliyor. Bunlar SEO ile alakalı şeyler yapılması gerekiyor. Biz şu anda bunun title'ına bakarsak, View Page Search dersek title kısmında tabi bu dinamik olarak geliyor olabilir ama bakalım title'ını. Evet, bakın Cumhurbaşkanı bile karısına zehirletebiliriz diyor. Burada da HTML etiketleri yapmışlar kullanılan. Bunları kullandığınızda hangi etiketin çıktısını görüyorsanız internette, bakın burada ne geliyormuş. Evet, şu tırnak içindeki bakın etiketlermiş onlar. Yani biz şuradaki o kaynak görünümünde şu kodları kullanırsak bizim kendi etiketimizde şöyle bakın şöyle yapalım, evet. Şunu da yazayım. Şu anda bunu önemli değil nasıl yaptığımızı, siz de oradan kopyalayabilirsiniz. Sayfayı kaydedip baktığımızda bizim sayfamıza bakın görüyor musunuz? Şurada olduğu gibi tırnak içinde yazımız geldi. Bunun kullanım şekli bu şekilde. Şu anda bunları çok kafamıza takmayalım. Bunlarla uğraşmayalım şu anda. Bunları daha sonra gene bakabiliriz. Neler olduğunu görebiliriz onların. Şimdi bundan sonra title'dan sonra head'in içine başka neler yazıyor? Aslında head'in içine çok şeyler yazılıyor ama şimdi çok da kafanızı karıştırmak istiyorum. En önemlilerinden bir tanesi meta etiketleri. Meta name diye yazıyorum. Buraya mesela description yazıyorum. Ve bu şekilde içeriğine de content deyip bu şekilde içeriğini gireceğim. Şimdi bu ne demek? Description. Description sitemizin açıklaması demek. Mesela ne öğrenmek istiyoruz burada? Description. HTML ve CSS üzerine açıklama yapıyoruz siteyi üzerine. Online ücretsiz dersler diyorum. Bu bizim sitemizin açıklaması. Buraya çok abartı kelimeler girmemeniz gerekiyor. Kısa ve öz bir açıklama yapmanız yeterli Google için. Şimdi ben tabi buradaki bütün meta name'leri açıklamayacağım. Bununla ilgili şöyle bir çalışma yaptım. Size burada hemen bunlar üzerinde açıklamalarını yapacağım sadece. Burada meta HTTP EQ diye bir kod var. Bu kod Türkçe karakter desteği için UTF-8. Yani eğer karakter sorununuz varsa bunu kullanabilirsiniz. Bakın description'da burada tabi keywords gibi yazmışlar ama buraya açıklama yazılacak. Description açıklamak demek. Keywords, metaname keywords, content içinde Google'da çıkmasını istediğiniz kelimeleri buraya yazıyorsunuz. Buradan metaname Googlebot, Googlebot'ların arşivlememesini söylüyorsunuz. İşte revisit after sayfanın ne kadar zamanda bir güncellendiğini bir günde bir. Metaname robots, index ve follow bunları takip etmesi gerektiğini robotların ve copyright kısmında da siteyle ilgili yine 2009-2012 copyright işte nokta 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 com gibi buraya kendi sitenizin ismini yazabilirsiniz. Bunları isterseniz hepsini buradan kopyalayıp bu şekilde bunları dersin sonunda verebiliriz. Buraya geliyorum, bakın gene bir kademe içeri buraya yapıştırıyorum şöyle. Seçemedik mi? Bakalım. Herhalde kopyalayamadık orada. Seçip Ctrl C'ye basıyorum. Evet, şurada herhalde yana doğru kaymış. Evet, şu şekilde. Bunları seçip Tab tuşuyla ileri basıyorum. Buradan AAA yerine de buraya istediğiniz mesela rceğitim.com, rceğitim TV, buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ne yazmak istiyorsanız. Şimdi bunu kaydettiğimde ve tekrar tarayıcıya bakıyorum. Şu anda bakın Türkçe karakterle ilgili bir sıkıntı çıktı. Şurada bakın soru işaretleri. Bunun önüne geçmek için buradan kodlama dilini bomsuz dediğimizde ve kaydettiğimizde sayfamızı bakın şimdi reload diyorum. Artık orası düzeldi. Sayfanın kaynağına bakalım ve bu dersi bitirelim. View Page Search dediğimde bakın artık bizim daha önceki derste anlattığımız gibi HTML etiketimiz var. Head alanımızı oluşturduk ve çıktısı da böyle. Bundan sonraki yapacağımız şey de head'den sonra gelen body etiketini kullanmak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.